İnsan. İnsanı ne kadar tanıyoruz? İlk insan Marmara Denizi'nden doğdu. Marmara Denizi'nden kopan Kıbrıs'la birlikte Doğu Akdeniz'e geldi. Hatay'dan Afrika'ya, Urfa'dan Çin'e, Kahramanmaraş'tan Rusya'ya, Adana'dan Avrupa'ya yayıldı. İnsanın ruhu, insan anne rahmine düşmeden 52 gün önce 5. boyuttan Gürcistan Kolkis ormanlarına, oradan da Marmara'ya gelir. Ruh, Kolkis ormanlarına geldiğinde dünyanın en yüksek selvi ağacını bulur. Onun tepesinde altın bir post vardır. Allah erkek bebek dünyaya getirecekse ruh ağacın tepesindeki altın koç postunu alır. Allah kız bebek yaratacaksa ruh ağacın tepesindeki altın koyun postunu alır. Marmara Denizi'nde Kız Kulesi'nin altında biz anne rahmine düşmeden 52 gün önce gelir, orada bekler. İnsanın babası Girit. Bütün insanların annesi Anadolu. Anadolu'nun yaylalarından kopup gelen dereler. Anadolu'nun yaylalarından beslenen çaylar, akarsular. İstanbul'a, Üsküdar'a Kız Kulesi'ne anne yumurtalarının enerjisini getirir. Kız Kulesi'nin altında anne yumurtası olgunlaşır. Girit'ten 300 milyon Truva atı çıkar.
Ege Denizi'ne kadar gelirler. Çanakkale'de onların geçişine izin verilmez. 52 tanesi Çanakkale Boğazı'ndan geçer ve en güçlü, en çevik, en akıllı olan Kız Kulesi'nin altındaki anne yumurtasının içine girer ve ruh ona altın postu serer. Altın post sarılı halde döllenmiş bu yumurta Kız Kulesi'nden Üsküdar'a 36 saatte ulaşır. Ve 4 hafta boyunca İstanbul kıyılarına yapışır. Gökyüzünden baktığınızda bu bebeğin yüzünü, göğsünü, bedenini görürsünüz. Sonra İstanbul'dan bırakır kendini Marmara'ya. 9 ayda Marmara kadar büyür. Ayaklarını İstanbul'a değer, başını Çanakkale'ye ve Çanakkale'den o daracık boğazdan çıkmaya çalışır, çıkamaz. Anne rahmi kasılır, gevşer. Bu kasılıp gevşemeler Marmara Denizi'nde tsunamilere sebep olur. Bebek tsunami'den, depremden, Çanakkale Boğazı'ndan yani anne rahminden çıkar. Ege'ye gelir, oradan da Kıbrıs'a. Ve insan büyür. İnsan doğduğunda neden ağlar? 9 ay büyüdüğü o rahimde ekmek elden su göldendi. Bundan sonraki dünyada çalışmak gerekecek. Ekmek ve su için. Ona ağlar. 9 ay yaşadığı memleketinden ayrılır. Atlantis'tir onun memleketi. Atlantis'ten ayrıldığı için ağlar. Ve anne rahmindeyken, Atlantis'teyken, Marmara Denizi'ndeyken her şeyi biliyor, duyuyordu bebek. Atlantis'in bilgilerini kullanıyordu. Atlantis'in bilgilerini doğduktan sonra yavaş yavaş unutacağı için ağlar. Ben Atlantis'ten aldığım bilgileri hatırladım değerli dostlar. Eğer siz de hatırlamak istiyorsanız, üçüncü gözünüzü açmalısınız. Üçüncü göz alnımızın ortasındadır. Ruhumuzun, kalbimizin gözüdür o. Duru görümüzdür. Kuyruk sokumumuzun ilk boğumunda Kuyruk sokumumuzun ilk boğumunda üçüncü gözümüzün bütün yazılımı mevcuttur. Kuyruk sokumunun ilk boğumunu bir sandık gibi hayal edin. Açın sandığın kapağını. Orada üçüncü göz düğmesi göreceksiniz. Basın ona. Kuyruk sokumunuzdan 33 omur boyunca çıkan Yüce Allah'ın şifa nuru, beynimizin içine, epifiz bezine, epifiz bezindeki saraya ve oradaki zümrüt ankaya ulaşır. Kuyruk sokumundan epifiz bezine tam temas gerçekleşince, sarayda yaşayan zümrüt anka, bir deniz fenerinin ışıldatması gibi alnımızdan çıkar ve dış dünyada ne varsa bizi aydınlatır. Üçüncü gözünü açanlar, iletişim kurmak için sese ihtiyaç duymaz. İnsan. İnsanın ne olduğunu anlamak, iletişimi geliştirmektir. Ses ve kulak olmadan iletişim nasıl gelişir? Nasıl kurulur? İnsan, insan. İnsan nedir? Şimdi bildim. Bütün hayvanlarla, bitkilerle, taşla, toprakla, kum tanesiyle, su damlası, okyanuslar, bulut, dünyamız, gök cisimleri, uzayla iletişim kurabilirmiş. İnsan, insan. Kendisinin ve her canlının ve her varlığın bütün iç organlarını, bütün hücrelerini, moleküllerini, atomlarını görebilir insan. Ve Yüce Allah'ın şifa nurunu hayal ederek hastalıklarından kurtulabilir insan. Tam teşekküllü bir hastane, tam teşekküllü tıbbi tahlil laboratuvarı, muazzam bir bilgisayar. Evrenin ve boyutların tamamıyla mesafenin önemi olmadan iletişim kurabilenmiş insan. Benim tanıdığım insanla sizin tanıdığınız insan arasında fark var. Sizin tanıdığınız insan ancak kendi milletiyle, kendi dilinden konuşanlarla anlaşabilir.
Sizin tanıdığınız insan, sesin ulaşabildiği mesafeye kadar iletişim kurar. Uzak mesafelerde telefona ihtiyaç duyar. Benim tanıdığım insan, bütün insanlarla evrenin neresinde yaşıyorsa yaşasın, iletişim kurar, ses kullanmadan. Kalpten kalbe görünmez köprüyle telepatik iletişim kurar, resimler gönderir birbirine. İnsan, insan, insan neymiş? Refik Korkmaz bilinçaltı sembol dilini öğrenince bildim. İnsan. Değerli dostlar, gözlerinizi kapatın ve bakalım insan gözünüzün önüne ne olarak gelecek? İnsan bir zümrüt ankadır. Mor bir zambaktır. Yemyeşil ulu bir zeytin, yemyeşil ulu bir çınardır. İnsan, insandır. İnsan, insa, ins, in, i. İnsanın ruhu o beldeden gelir. O belde durur menatık-ı düşize-i tahayyülde. O belde 5. boyuttur. Yüce Allah insanın fizik bedenini fani olarak yaratır. Bu dört boyutlu evrende yaratır. Onun ruhunu ebedi olarak yaratır ve zamanın olmadığı beş boyutlu evrenden gelir. Ve biz ölünce yine zamanın olmadığı, mekanın, maddenin, kütle çekiminin olmadığı beşinci boyuta geri gider. Bütün anılarımızı alır götürür. İnsan, hafızası olmayan bir can. Hayvan, bitki, taş, toprak. Hiçbirinin bedeninde hafıza merkezi yok. Bütün hafızamız ruhumuzda.
Biz ölünce ruhumuz sonsuza kadar yaşar ve bütün anılarımız ruhumuzda taptaze kalır. İnsan, insan, insan. İnsan kendi şifasına ve herkesin şifasına, kendi bolluk bereketine, herkesin bolluk bereketine, kendi sonsuz ve sınırsız bilgeliğine, herkesin sonsuz ve sınırsız bilgeliğine ulaşır ve vesile olur. İnsan, insan, kendi huzuruna, mutluluğuna, cesaretine, yüksek enerjisine, ebedi gençliğine ve herkesin huzuruna, mutluluğuna, ebedi gençliğine, cesaretine, yüksek enerjisine vesile olur. İnsan ab-ı hayat içer. İnsan, zamanın, varlığın, bilincin, sandığın, alemlerin, hakikatin, tahtın ötesine geçer. Üçüncü gözünü açan benim tanıdığım insan, insan, sizin tanıdığınız insan nasıl? Ben insanı tanıdım. Sizin insanınız 6 vadide yaşar, benim tanıdığım insan 7 vadide yaşar. Sizin tanıdığınız insan ten, dil, burun, göz, kulak, zihin altılısını kullanır. Benim tanıdığım insan 7. vadide her şeye ruhuyla ulaşır. Benim tanıdığım insan, insan. Hepinize, hepinize insanı kamilden selamlar, saygılar sunuyorum değerli dostlar. Refik Korkmaz, Bilinçaltı Sembol Dilinin 6 yıldır verdiğim 1060 eğitimi videolarda kayıtlı. Her bir eğitimim 8 saat, bazen 10 saat. 1060 tane 10 saatlik eğitim videom var. 1060 tane 10 saat. Yani 10.000 saat.
eğitim vermişim. 10.000 saatlik eğitimimin tamamını videolarda bulabilirsiniz. Hepsi Facebook kapalı grupta 9 modül altında duruyor. Facebook kapalı gruplara 0507 192 06 20 numarayı çevirerek ücret karşılığı dahil olup 1060 eğitimimi, 10.000 saatlik eğitim videolarımı izleyerek bilinçaltının bütün inceliklerini, detaylarını öğrenirsiniz. Bugüne kadar bu eğitimlerde yaptığım binlerce uygulamayı öğrenirsiniz. 6 yıldır verdiğim bütün eğitimlere ulaşırsanız, gelecekte vereceğim eğitim videolarını da oraya yükleyeceğim. Size uluslararası geçerli eğitmenlik sertifikası vereceğiz. 50 yıl sonra dahi eğitim veriyor olsam, 50 yıl sonraki eğitim videolarımı da ücretsiz izleyeceksiniz. 1 sene, 5 sene, 10 sene sonra sertifikanızın süresi bitmeyecek. Sertifikanız ömür boyu geçerli. Tüm bu imkanların hepsi 2 ay önce 225 bin liraydı. Deprem sebebiyle indirime girdik. 225 bin üzerine çarpı işareti koyduk. 9 bine indirdik. Bu da %97,5 indirime tekabül eder. %97,5 indirim. Bugün 24'e kadar bu kampanyamız geçerli. Gece 24'e kadar bu kampanyamızdan faydalanabilirsiniz. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. İnsan, insanı sundu. Taht ötemiz sonsuz.